Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlardan dev transfer hamlesi Vasco da Gama'nın genç yıldızı Rayan için atak başladı. Beşiktaş, Vasco da Gama'nın 19 yaşındaki yıldızı Rayan için resmi görüşmelere başladı. Piyasa değeri 14 milyon euro olan genç kanat Avrupa kulüplerinin gündeminde. Transfer döneminin hızlı takımlarından Beşiktaş kadroyu genç ve potansiyelli oyuncularla güçlendirmeye devam ediyor. Siyah beyaz ekip Brezilya ekibinin 19 yaşındaki kanat oyuncusu Rayan için resmi görüşmelere başladı. Genç yıldızın piyasa değeri şimdiden 14 milyon euro seviyesine ulaşmış durumda. Beşiktaş yönetimi son yıllarda Avrupa kulüplerinin gündeminde olan Rayan'ı gelecek projesi olarak değerlendiriyor. Sağ kanatta forma giyen genç futbolcu hızı, birebirdeki etkinliği ve hücumdaki üretkenliğiyle dikkat çekiyor. Yönetimin bu transferi sadece kısa vadeli bir hamle değil, uzun vadeli bir yatırım olarak gördüğü ifade edilmiş. Rayan henüz 19 yaşında olmasına rağmen Brezilya Serie A'da gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. Beşiktaş bu transferi tamamlaması halinde hem bugünün ihtiyaçlarını karşılamış olacak hem de ilerleyen yıllarda yüksek bonservis geliri elde etme potansiyeline sahip olacak. Genç futbolcu her iki kanat ve merkez forvet olarak oynayabiliyor. Brezilyalı yeteneğin Vasco da Gama ile kontratı Aralık 2026'ya kadar devam ediyor. Rayan kulübünde bu sezon dikkat çeken bir performans ortaya koydu. 2024-25 sezonunda 37 maçta forma giyen kanat oyuncusu 10 gol kaydetti, 1 gol pası verdi. Henüz 19 yaşında olmasına rağmen hem istikrarı hem de hücumdaki etkili oyunuyla öne çıkan futbolcunun Avrupa'ya transferinin an meselesi olduğu iddia edilmiş. Beşiktaş'ın gündeminde olduğu iddia edilen Rayan 1.85 boyunda büyük bir patlayıcılıkla donatılmış bir hücum sağ kanat oyuncusu. Hızlı, teknik ve top sürmede ve birebir de çok iyi. Çok küçük yaşta olmasına rağmen hücum departmanının tüm rollerini üstlenebiliyor. Rayan'ın kaderinin belirlenmiş olduğunun ilk işaretleri 11 Haziran 2023'te Internacional'e karşı ilk maçına çıktığı gün 16 yıl 10 ay ve 8 günde Vasco'nun formasıyla yarışmada gol atan en genç futbolcu oldu. Geçmişte 2000'de 13 maç babası Valkmar'ın da oynadığı takım merkez defans oyuncusu. Genç olmasına rağmen Rayan önemli rakamlara güvenebilir. Vasco da Gama ile bugüne kadar 15 gol ve 4 gol pası performansı vermiş ve hepsi sadece 19 yaşındayken. Rayan Vasco'nun tarihinin önemli sayfalarını yazan ve aynı zamanda Fiorentina ve Napoli ile Serie A'da oynayan bir forvet olan Edmundo efsanesiyle büyüdü. Rayan'ın da gidebileceği bir yol bugün Milano'nun hedefinde sona erdi. Fakat geçmişte Roma ve Fiorentina tarafından da dikkatle izlendi.